Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren Cihangir ve siz de Eren Cihangir kanalının yeni videosunuz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. İkinci sezon modlu Survival'da. Şimdi kaydımızı verelim. Göstereceğim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Kaydımıza başladı arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz üzere tek bloğun üstünde hayatta kalma adlı bir seriye başlıyoruz. Ben zıplamasam mı acaba? Çünkü sıkıntı olabilir. Versiyonumuz 1.16.4 hiç mod olmayacak bunda. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere tek bloğun üzerindeyiz ve böyle başlıyoruz. <coughs> Evet, şimdi buğday tohumu falan, meşe fidanı. Evet, bunları da alalım. Sandıklardan da güzel şeyler çıkabiliyor. Tek blok üzerinde böyle kazıyoruz arkadaşlar bu bloğu ve adamızı büyütüyoruz. Bu birinci bölüm, ikinci bölüme, üçüncü bölüme falan devam edeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim. Bu videoyu çok uzatmam. Bir dakika, bir şeye bakıyorum. Tamam. Bu videoyu o kadar uzatmayız arkadaşlar. Yani çok uzun olmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Oh, domuz. Domuz çıktı lan. Dur. Domuz kalması lazım. Çünkü açlığım olacak. Düşme tehlikem de olacak tabii ki. Allah. Tamam. Domuzcuk kal sen orada. Ben etrafa şey çekiyorum domuz. Düşeceğim senin yüzünden. Domuz sakın aşağı gitme ha. <laughs> Düştüm. Neyse tamam, tekrardan doğarım şimdi. Allah belanı versin domuz. Allah belanı versin. Domuzcuk seni. Seni gidi domuzcuk. Aa tamam. Allah'tan keep inventory true'um varmış. Ya yaptım ben şeyden önce. Tamam domuzcuk, sen burada kalabilirsin. Şimdi devam edelim. Kazmamıza. Şöyle kazalım kazalım, devam edelim. Kazalım kazalım burada. Aha. Elma, o elmalar bayağı iyi. Elma çıktı bayağı. Bana da bakıyor öyle domuz tipiyle diye bakıyor bana. Şimdi ben bir crafting yapayım ilk. O kadar odunum var. Hani oğlum odunlarım gitmiş. Nasıl? Odunlarım nasıl gider lan? Ha? Neyse tamam. Koy. Şuraya koy ha. Bir crafting yap sen bana oradan. Crafting. Heh. Şimdi bir de stick yap. Stick he. Tamam, şimdi bir balta yapacağım. Şöyle hop hop. Şöyle hop hop. Baltaya yetmiyor. <laughs> Allah belanı ya. Kır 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 kır. Heh, tamam. Şöyle aşağı doğru kazıyoruz. <coughs> Ay. Domuz tipine bakma lan bana. Tamam, bayağı odunumuz oldu yine. Lan seni şuraya koy. Heh. Tamam. Şimdi yapabilirim.
Şöyle hoppa bir tane de kazma yapacağım. Şöyle bir tane de kazma var. Tamamdır. Tamam, devam edelim şimdi bunu kırmaya. One Block'un üzerindeyiz. Böyle vuruyoruz. Yani böyle adamımızı büyütmeye çalışıyoruz. Aha, su verdi. Tamam, çok güzel. Su lazım bir şey arkadaşlar. Devam edelim. O ne oğlum, alta neler düşüyor ya? Evet. Ne verdin? Meşe kütüğü. Hoş, güzel. Şimdi ben bunu aha ondan 9 geriye kadar sayıyor. Ne ulan o? Domuz ittim düşüyordum ha. Aha, yeni upgrade'lendi mi lan bu? Upgrade'lendi herhalde, evet. Domuz çık domuz. Domuz Allah belanı versin domuz. <laughs> Ya abi geriye gittim. Malım ben, oynayamıyorum oyuna. Allah'tan eşyalarım silinmiyor. La ikişer ikişer düşüyor herhalde eşyalarım. Ben anlamıyorum valla. Yeter yeter. Yeter. Ah! Üf. Rage attım resmen ya. Allah Allah, mal mal düşüyorum, sinir oluyorum ya. Düşme aga ya. Aptal aptal düşüyorum ha. Vallahi sinir oldum kendime. Şimdi arkadaşlar bu su bize şey için işe yarayacak. Alt katmanlara gidebilmek için. Yani şöyle göstereceğim şimdi. Şuradan kıralım mesela. Suyu yolla buradan. Atla düşmem böyle. Çok kolay böyle düşmemek. Yani batmaya başladığında üste çıkıyorsun. Bakın böyle alt katmanlara geçiş yapabiliyoruz. Tamam böyle kalsın şimdi burası. Ben hangi yeri kırıyordum lan? Bura mı? Heh, tamam burasıymış. Bu hangi yeri kırdığımı da işaretlemem lazım. Çünkü şey oluyor ya. Yani bulunmuyor bazen. O yüzden işaretlemem lazım hangi yeri kırdığımı da. Kır lan. <laughs> Allah Allah. Tamamdır, güzel kazıyoruz böyle işte. Bence güzel arkadaşlar. Seri sevilirse devamını çekerim tabii ki de. Sevilmezse çekmem. Bu kadar netim. Pıra. Püf. Pıra. <laughs> Nasıl sesti? Tık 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 tık. Devam ki. Evet şimdi arkadaşlar adamımızı biraz daha büyütelim. Şu tarafa doğru inşallah yine gebermem. Aptal aptal ölüyorum. Abi korkuyorum ya bir yandan da. Ben şu Crouch'u C'ye alsam olmaz mı? C daha mantıklı benim için bence. C ama yok ya. Shift daha iyi.
Tamam, şöyle çektik. Düşmeden. <laughs> Şöyle adamızı büyütelim. Büyütmek lazım çünkü. Biraz da şu tarafa doğru gideceğim şimdi. Tamam. Bitti. Tamam. Şuraya kırıyordum herhalde. Oh evet, <laughs> korktum ha. Kırdım yerin başına şunu koyayım da belli etsin. Domuz çıktı bir tane. Bir tane daha yani. Daha ses kayması olduğunu düşünmeyin. Gördüm aslında. <coughs> Sonra çıktı. Sonradan cevap verdim. Bak konuşmayı da unutuyorum. Azıcık kitap oku da konuşmayı öğren lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda güzel samimi sohbet yapıyoruz. Çekilişler açıyoruz. İnek gelmiş, korktum anasını satayım. Çekilişler açıyoruz. Güzel samimi sarıyor yani. Gelmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Discord Eren Cihangir sunucusuna zaten açıklamalarda var sunucumun linki. Gelmeyi de unutmayın. Biraz daha aşağı inmem lazım, bir dakika. Abi bu suya batınca kırma olayı niye yavaşlıyor ya? Şöyle. Tamam. Şimdi buradan koysana. La koyamıyorum, öleceğim. Ya bu hemen ölmez. Dal geri. Koy koy şunu koy. Koy. Allah belanı versin senin. Lan koysana. Ha, Allah'ıma şükür. Oy. Ne oluyor lan? Tamamdır. Baltam gidecek. Nerede? Ha, burada. Her de çayır çimenlik oldu anasını. Ben niye kürekle kazmıyorum da baltayla kazıyorum aptal aptal ya? Bu ne? Karpuz çıkıyor, karpuz. Balkabağı. Evet, sandık. Buğday. Tamam, tarla yaparsak işimize yarar. Şunu da al da. <coughs> Devam edelim kazmaya. Biraz daha kazalım. Sonra değişik daha fazla şeyler yaparız. Aha, koyun. Oğlum ben bunlar için bir yer ayarlayacağım şimdi. Şu tarafa doğru arkadaşlar. Bunları ben o tarafa çekmem lazım çünkü. Şöyle yol çekiyorum o yüzden. Oğlum Q'ya basıyorum korkudan. Tamam. Biraz daha çekeyim. Tamam, şimdi bunun yanlarına doğru büyüteceğim. Tamam. Tamam, şu kadarlık yeterli. Buraya arkadaşlar çiftlik yapacağım. Çiftlik. Direkt çiftlik yani. Hayvanları koyacağım içine. Tarla yapacağım yerde olacak. <gasps> Oyun kastından düştüm sandım. Siz ne arıyorsunuz burada? Gidin buradan. Şimdi devam edelim. Balta gidecek benim. Sıkıntı yok. <laughs> Why is everyone so slow? Oh. <laughs> It's raining tacos out on the sky. <laughs> Ben ne söylüyorum abi? Balta gitti bu arada. Şimdi bir balta yapayım ben o zaman. Şöyle huş odunlarını stick. Stick. Hı. Bu arada arkadaşlar bu seride mod yüklemeyeceğim, onu da söyleyeyim. Sade bir seri olacak. Gerçekten sade olacak. Geçen de mod yüklemeyeceğim demiştin. Diyeceksiniz. Geçen seride de sezon 1 Minecraft modu Survival'da da mod yükledim arkadaşlar. Çünkü canım sıkıldı yani. Modsuz eğlencesi. Ben niye kazma yaptım? Neyse, kırılırsa kullanırız. Modsuz eğlencesi çıkmıyordu. Ondan. Akşam oluyor. Yatak da yapmam lazım. Ben bu koyunların yünlerini kırparım demir bulursam. Ya öldürmem. Çünkü lazım bana. Yünlerini kırpmak zaten 2 tane 3 tane verdiği için daha mantıklı. Tavuk da geldi lan. Aşağı düşüyordum ha. Şuraya kırdım yanlışlıkla. Ha. Selam tavuk. Ne haber? Şimdi şu hayvanlar için benim bir çiftlik yapmam. Tavuğu çekebilirim. İneği samanım yok. İneği çekemem herhalde. <laughs> Koyunu da çekemem. Allah belanı ya. Hiçbir şey çekemem. Ama iterim ya. Sıkıntı yok. İte ite getiririm. Şuraya doğru bir blok daha çekelim. Sonra büyütelim. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru çekeceğim. It's raining time. Yeter lan. Tüf. Allah Allah. Boş boş şarkılar söylüyorum. Heh. Şimdi şuraya çekiyorum. Bitti. Çok güzel. Evet. <clears throat> Devam ki. Toprak ver. Toprak lazım. Toprak çok lazım şeylerden. Oğlum çok hayvan çıkıyor lan. Her yerden hayvan spawnlanıyor. Neyse, lazım bunlar bize. Havucum var mı? Domuzu çekemeyeceğim. Keşke havuç geleydi. Mutlu olurdum ha. Ha, şunu da kır. Bu ne? Karpuz. Karpuzla hayvan gelmiyordu değil mi? Lan beni niye itiyorsun? Eşek domuza bak. Baba beni itiyorlar ya. Deli misiniz oğlum? <laughs> Manyak herifler ya. Beni ne? Adanın üstünde acaba canavar spawnlanır mı? Bilmiyorum. Belki spawnlanabilir. Normaldeyiz ya. Ya yavaş sakin. Çok geliyorlar. Bir dakika, bu keçiler buna geliyor mu? Keçi. Gelir misin bunda? Sen gelirsin herhalde. Sen geliyorsun evet, sen gel. Bir tane tavuk çıkarsa çiftleştirebilirim bunları. Bununla. Ya öf, yine küreğim de gitti. Neyse şöyle kazacağım. <coughs> Heh. Şimdi şurayı... Ha, sen gidiyor musun lan? Sen gir, kal burada. Kalk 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 kalk. Kalk. Koş. Koş. O ne demek oğlum, ben ne diyorum?
İyi girdin. Koyun girdi valla. Tamam, şimdi bir katman daha çekeceğim. Sonra çitlendireceğim burayı. Bir çiftlik yapacak. Çitlendirmek için odunum yeterli mi? Öyle bir şey de var şimdi. Bilmiyorum, bakarım. Şunları koy. Bunları koy. 14, 58. Bunu da koy. Deneriz. Şimdi çit nasıl yapılıyordu? Asıl soru. Neyse. Biraz daha stick yapayım. Çitin nasıl yapıldığını unuttum. Çok güzel. Tamam. Çit. Çit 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 çit. Çit nerede çit? Burada çit. De böyleymiş. Tamam. Allah Allah. Niye bu kadar yaptın ya? Yap, daha fazla yap. Ne oldu lan? Huşum mu bitti? Huş ya, Steam bitmiş. Tamam, daha fazla yapayım. Yap yap. Allah belanı. Neyse tamam. 33 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, siz geçtiniz o zaman, çok iyi. Ya çıkma. Çıkma dedim, sen kaşınıyorsun ha eşek. Kal orada bekle. İnek. İnek. Geç. Tamam. Artık buradan çıkamazsınız. Kilitledim sizi buraya. <laughs> Şaka şaka. Şimdi bir tane de çit kapısı yapmam lazım. Şu keçiyi de bir içeri sokarsam. Ben buradan nasıl geçeceğim? Çık ya. İkili yol yapmam lazım şuraya. Çıkmayın buradan. Tamam. Çit kapısı yapacağım. Çit kapısı nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyordu lan çit kapısı? Şöyle miydi? Dur. Çit kapısı. Çit. Heh. Ha, tamam. Böyle. Tamam, anladım. Ya çık. Çık be. Allah belanı. Şöyle. Ortaya iki tane Odin. Odin ne la, tövbe tövbe. İki tane yapmam lazım çünkü ikili yol çektim. Tamamdır. İki tane de çit kapımız oldu. Şunları da koyacağım şimdi. Tamamdır. Gel buraya. Şimdi şu tavuğu bir çekeyim. Tavuk gel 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 gel. Gel bala bala bala. Gel kadak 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 kadak. Gel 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 gel. Tamam, sen kal burada şimdi. Tamam. Şimdi sizi nasıl götüreceğim? Asıl soru. Evet. İterek o zaman götüreceğiz.
İtil. Geç. Yürü koş. Koş koyun koş. Lan dışarı gidiyorsun yavaş. <laughs> Falsoluyorum. <laughs> Tekmeliyorum. Tamam. Tamam oradan geçeceksin o zaman. Oğlum çıktı kapıyı mı aç? <laughs> Lan çıktı kapı. Allah gideceksin ha aşağı dur. Dur sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Gelin siz de madem gelmeye niyetlisiniz. Buyurun. <laughs> Ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Beni mi tokatlıyorsunuz lan? Hı? Ya düşeceğiniz aşağı gideceğiniz. Esselam olacaksınız. Tamam. <laughs> Selam. Bay bay dedim koyuna. Şu koyunları bir şuraya yerleştireyim. Bölümümüzü de bitiririz. 15 dakika video olmuş. Tamamdır. Oğlum çık git. Geç geç. Geç içeri geç. Geç koş. Geç lan. Sen de gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Gel. Ya çıkmayın be arkadaşım ya. Tamam bunlar da kalsın. Bölümümüzü de burada bitirelim. Arkadaşlar bugünkü serimizin bu kadardı bölümü. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdi şu kaydı kapatayım, sizlerle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun bölümü bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma da hala abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmazsan gerçekten beni çok sevindirirsin. 150 abone özel çekilişimizde devam ediyor. Gelip katılmayı unutma. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.